Sevil Anlaç Aran, anaokulu öğretmeniyim, müzik öğretmeniyim aynı zamanda. Bir oğlum var. Öncesinde bankacılık ve sigortacılık bölümünü bitirmiştim. 6 yıl kadar bankada çalıştım. Sonrasında bu işin aslında bana çok sakin geldiğine ve masa başı işin bana uygun olmadığına karar vererek konservatuvara girmeye karar verdim. Bir yıl kadar şan eğitimi aldım. Sonrasında Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nı kazandım ve dereceyle bitirdim. Pişman değilim. İyi ki de meslek değiştirmişim. Çünkü anaokulu ve müzik öğretmenliği yapıyor olmak benim hayatımda karşılaşabileceğim en güzel meslek diyebilirim.
Ya.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Merhabalar. İsim neydi?
Merhabalar. Sevil Anlaç Aran.
Nereden geldiniz?
İstanbul Sancaktepe'den geliyorum.
Hoş geldin. Ne işle meşgulsünüz?
Müzik öğretmeniyim. Anaokulunda müzik öğretmenliği yapıyorum.
Ya.
Hocam diyeyim o zaman size. Hocam nacizane benim böyle bir şey söylemem. Arkadaşlarım yine müzisyen ama onlara kalsın şey. Fakat bana böyle biraz yani düz geldi.
Hocam şöyle aslında Beyaz Bey, yakın bir zamanda influenza olmuştum. Çok ağır atlattım. Aslında hala etkileri sürüyor.
Sesi aşağı mı?
2 gündür yaklaşık iyileşme sürecine geçmiştim. O yüzden talihsizlik oldu diyelim.
O kesin etkilemiştir.
Bunun daha dik versiyonunu söyleyebiliyorum aslında. Şarkının parlaması gereken bir noktadaydım. Bunun bilincindeyim. Ama öyle bir noktaya geldim ki sesi düşürmek zorunda kaldım. O da şarkıyı tek düz hale getirdi.
Seneye bekleriz peki o zaman.
Çok heyecanlıyım bu arada bir de.
Olsun ama seneye bekleriz o zaman.
<laughs>
İnşallah vallahi.
Çok teşekkür ederim. Seneye daha güzel geleceğim.
Ya inşallah.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Başarılar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok heyecanlıyım.
Aa. Peki biraz hastalık var mı? Ses biraz gidik gibi sanki.
O da heyecandan.
Heyecandan değil mi? Biraz
Ama ben o sese döndüm biliyor musun? Vallahi bak pusa döndüm, pusa.
ama şarkı söylerken belli olmuyor. Şarkı söylerken belli olmuyor.
Bak ben pusa döndüm sesteki. Yani cidden.
Kesinlikle ben de öyle zannettim.
Evet, çok iyiydi.
Pardon. Daha iyisini yapmak isterdim ama bastıramadım kendimi.
İsmin neydi?
Sevda Hummadi.
Soyad enteresan.
Evet, biraz karışık bir iş, <laughs> mesele. Evet.
Peki.
Ama ne güzel, güzel bir soyad.
Kafandaki isimler döndü mü yoksa rahat söyleyebilirsin, başka birisini istiyor muydun?
Döndü.
Güzel.
Sevda önce sebebin, sonra kararın.
Duygusallığı hoşuma gidiyor. Daha önceleri de izledim. Birçok yerde birçok şeyine şahit oldum. Hadise demek istiyorum.
Ya. Bunları bir konuşuruz ama. Şimdi insanları yormayacağım ama bununla
Abi beni dönmeyince seçiyorlar, ben anladım ya.
Sen galiba öyle bir şey var.
ilgili ne demek istediğini provalarda konuşuruz. Ne dersin?
Çok iyi olur.
Vallahi süper. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Niye, ne oldu?
Abi motor gibi gitti gerçekten. Hani bitirdi ama kendi oh böyle dedi yani.
Bayağı heyecanlıyım şu an.
Evet evet. Çok iyiydin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rahmetli Ruhi Su'yu da buradan saygıyla anıyoruz. Nereden geldin, neler yapıyorsun?
İzmir'den geldim. Arda Harmanyeri ben. 9 Eylül Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyorum.
Hoş geldin Arda.
Harman yeri.
Hoş bulduk. Evet.
Ay ne güzel soyad.
Sağlam bir sesin var.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Güzellik daha göreceli de herkese göre ama çok sağlam bir sesin var. Yani yol almak için ideal bir sesim var. Açıkçası onun için döndüm.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani seyirci de merak ediyor, ben de merak ediyorum neler yapabileceğini, onun için döndüm. İnşallah beraber yaparız. Melike.
Kimle geldiniz?
Annemle geldim.
Çok hoş bir hanımefendi görüyorum uzaklarda.
Çok hoş hanımefendi, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Dinleyelim size.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Neler hissettiniz?
Dokunsanız ağlayacağım.
Ay.
Ya.
Duygulandınız tabii oğlunuzu görünce burada böyle söylerken.
O gelir gelmez ağlamaya başladı zaten de.
Kesinlikle. Çok istemiştim katılmasını. Benim zorumla katıldı. Ona kalırsa katılmayacaktı ama gerçekten oğlumun musiki şinas bir tarafı var. Müzik onun için en güzel ve en mutlu olduğu yer.
Ne güzel.
Lütfen dedim, ne olur dedim, biraz ajitasyon yaptım falan derken
<laughs> Hakkımı helal etmem dedi ya.
Vallahi.
başardım çok şükür.
O yani o mecbur geldik.
Çok teşekkür ederim.
Arda çok sevdiğim bir türkü. Kayıtsız kalamadım. Çok da güzel, coşkulu okudun. Takımımda da böyle bir sese ihtiyacım var. Bu sebeple döndüm. Aklında birisi var mıydı bilmiyorum. Var mıydı gelmeden önce?
Yani.
Kafamda birisi var, rotam belli, oraya doğru gidiyorum gibi bir noktada mısın?
Yok yani tabii ki sadece düşünüyordum. Sonra da duruma bir daha bakınca.
Dönmedi mi? Dönmedi mi?
Dönmemişti, dönmemiş.
Gökhan dönmedi.
Demeyelim öyle de.
Dönmemiş.
Aa, Gökhan dönmemiş.
Gökhan'ı düşünüyormuş, dönmemiş.
Olsun, biz de sana gayet güzel bir yuva sunacağız. Bizim
Eve gidince annem bana soruyor, bugün seni kimler seçti diye, Gökhan'ı seçmeyenler diyor.
Ya çok ayıp ediyorsun.
Gökhan'ın dönmedi, dönmeyen Gökhan'dan bana geliyor.
Cem'cim önce
Arda.
Ya, tamamen konunun dışında.
Cem kim aşkım?
Ben niye Cem... Beni niye böyle zorluyorsunuz?
Hoşumuza gidiyor.
Ardacığım, evet. Ardacığım, önce sebebi sonra da kimi seçtiğiniz.
Ya Gökhan.
Şimdi kolay olmuyormuş burada böyle şey durmak ama şöyle yapalım. Çocukluğumdan beri onu izleyerek büyüdüm. Çok teşekkür ederim döndüğünüz için.
Gitti.
Ben Beyaz Bey'i seçiyorum.
Efendim. Teşekkür ederim. So. Harikasın. Alacağız o heyecanları.
İzniniz olursa ben de bir söz alabilir miyim lütfen?
Ben de anneye çok selam söylerim.
Tabii ki buyurun.
Öncelikle hepinizin huzurunda oğluma ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Oğlum benim çok kıymetlimdir. Bu arada evde bizi bekleyen kızımı da çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Çok duygulandım şu
Ay çok tatlısınız ya. Kızınıza bizden de selamlarımızı iletin lütfen, olur mu?
baş üstüne.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eksik olma. Sağ ol.